Her boyun ağrısı boyun fıtığının habercisi midir? Boyun omurları gövdemizle başımızı birleştiren baş ve boyun hareketlerinde görevli yapılardır. Ayrıca omuriliğin dış etmenlerden korunmasını sağlarlar. Ortalama bir insanın başının ağırlığı 5 kilogram kadardır. Öne eğdiğimizde ise hissedilen ağırlık 15 kilogram bulabilir. Bu nedenle kafa hareketleri boyun omurları için en çok onu zorlayan durumların başına gelir. Günümüzde insanların daha hareketsiz olması, ekran başında çok uzun süren çalışmalar, uzun süren kafayı öne eğerek yapılan işler öncelikle boyun aksını bozar. Aksı bozulan boyunda da fıtık oluşabilir. Boyun ağrıları genellikle kas spazmlarına, travmalara, boyundaki kanalın daralmasına ve ekstra yapıların hastalıklarına bağlı olabilir. Boyun ağrısı omuzlarda ve kollarda uyuşmalar, güçsüzlüklerle kendini gösterebilir. Sinir kökü basısı ile ilerlemiş fıtıklara gece uyutmayan ağrılar da eklenebilir. Bu durum hastaların günlük hayatını etkiler. Acil durumlarda, yani kollarda, ellerde güçsüzlük, boyunda, omuzda ve kollarda şiddetli ağrıları olan hastalarda hastanın öyküsü, fizik muayene, MR görüntüleriyle desteklenmişse beklenmeden hastayı boyun fıtığından ameliyat etmek gerekir. Diğer durumlarda öncelikle konservatif kalınabilir. İlaç tedavileri, fizik tedavisi, ağrı tedavisi yapılabilir. Kanal daralmalarında, kireçlenmiş fıtıklarda servikal laminoplasti, laminektomi, lateral masla füzyon ameliyatları yapılır. Bu ameliyatlar sinirleri takip etmek ve korumak için ameliyathane şartlarında nöromonitör eşliğinde yapılır. Servikal fıtıklarda servikal cage ile füzyon, protezle mikrodiskektomi ameliyatları, mikroskop kullanılarak yapılan diskin çıkarılması işlemleridir. Her iki ameliyatta da amaç hastanın sinir köklerinin, omuriliğinin rahatlatılması ve şikayetlerinin düzeltilmesidir. Sağlıklı günler.